Merhaba hanımlar, İğne oyası öğrenmede birinci dersimizde bu şekilde zürafa yapımını öğrenmiştik. Şimdi sizinle fil dişi yapımını öğreneceğiz. Bu genelde alt zeminde, yani zürafayı yaptıktan sonra ilerleyip arasına motif koyuyoruz. Evet. Şimdi başlıyorum. Bu şekilde zürafaları yaptığımız bir tane göze aynı şekilde ipimizi tutuyoruz. Ve bu zürafanın içerisinden geçirip ipimiz üstte bir defa buraya düğüm atıyoruz. Bu şekilde. Şimdi hemen bir yanındaki zürafanın içerisine batıyoruz. İpimiz her zaman üstte. İki defa iğnemize doluyorum ve bakın burada şu şekilde biraz büyük bir boşluk oluştu. Tekrardan geri dönüp bu oluşturduğum boşluğun içerisine batıyorum. Bu şekilde ipimi üzerine olacak şekilde atıp ve bunu da bir defa dolayıp burayı sıkılaştırıyorum. Yani bunun üzerine çıkmış oldum. Şimdi hemen bir yanındakine, yani aşağıya iniyorum. Bakın burada zaten kendi şekil alacaktır. Gördüğünüz gibi kendi şeklini aldı. Aynı işlemi tekrar yapalım şimdi. Bir yanındakine batıyorum. İpimiz üstte kalacak şekilde. İki defa iğneme doluyorum ve sıkılaştırıyorum. Şimdi geri gidiyorum. Oluşturduğum yuvanın içerisine batıyorum. Bakın ve bunu sıkıyorum. Şimdi bunun üzerine çıkmış oldum ve tekrar yanındaki boşluğa iniyorum. Şöyle gördüğünüz gibi fil dişim olmuş oldu. Aslında bu şekilde tüm yazmanızı bu şekilde dolaşıp üzerlerine küçük küçük pırpır yaparak da çok güzel bir model yapmış olabilirsiniz. İsterseniz onun üzerine birazdan da pırpır ekleyelim. Şimdi aşağıdaki yere battım. İki defa geçirdim ve sıkıştırdım. Şimdi bu battığım boşluğun üzerine tekrar çıkıyorum. Evet ve aşağı ineceğim şimdi. Şu şekilde.
Evet. Bu şekilde devam ediyoruz. Hemen yanındaki boşluğa batıyorum ipim üzerinde ve alttaki ipimi iki defa dolayıp burayı sabitliyorum ve oluşturduğum boşluğa batıyorum. Tekrar üzerine çıkıyorum. Şu şekilde. Bakın. Sonra bir yanındaki zürafanın içerisine batıp aşağı iniyorum. Bu şekilde sıralı bir şekilde fil dişi yapıyoruz. İlk başlarda buraları eşit inmeyebilir ama kendi elinizi, evet, bu şekilde fil dişlerimizi yaptık ve şimdi eğer böyle yeni başlayanlar için bir model istiyorsanız kolay, basit ve çok güzel gözüken, zarif gözüken bir model. Mor ipi iğneme geçirdim ve bu fil dişinin üzerine batıyorum. Şimdi burada sizinle pırpır yapmayı öğreneceğiz. Şu şekilde aynı işlemi tekrarlıyoruz. İğnem üstte kalıyor ve iki defa doluyorum. Şimdi burada önemli olan belli bir seviyeye geldikten sonra şu şekilde bakın ipimi tutuyorum ve alt tarafını sıktırıyorum. Şu şekilde bir pırpırım oluştu. Bundan 4 tane daha yapacağım. Toplam 5 tane olacak. Aynı işlemi tekrar yapıyorum. Bakın. İkinci pırpırım da oldu. Şöyle. Evet. Ve üçüncü pırpırımı da yaptım. Bakın bu işlemi yaparken, çekerken şurada kalan, yani bu taraftan tutacaksınız elinizle. Zaten bunu eşit bir şekilde buradan tuttuğunuzda bu eşit olacaktır. 4 şu şekilde 4 tane pırpırım oldu.
Şimdi aynı yere batıyorum. İki defa dolayıp bu tarafı tutuyorum elimle, sabitliyorum ki ipi kaçırmayayım elimden. Çünkü burada pırpır oluşturacağız bu şekilde ve 5. Evet. 5 tane pırpırımız oluştu bu şekilde. Şimdi burayı en yakın yerden kesiyorum. Bakın. Bu şekilde 1, 2 tane atlayarak buraya tekrar 5 tane pırpır. Evet, 2 tane yaptım. Şimdi buraya 2 defa daha pırpır yapacağım. Elimle tutarak sıkıyorum. Evet. Şu şekilde 5. pırpırımı da yaptım ve en yakın yerden ipimi kesiyorum. Evet. Yeni başlayanlar için şu şekilde bakın çok zarif ve kibar durdu. Bu şekilde bir tane düz bir yazmaya çok güzel bir motif yapabilirsiniz. Evet, yeni başlayanlar için bence çok güzel bir örnek oldu. İlk etaplarda bu örneği yapabilirsiniz. Hem eliniz alışmış olur hem bu aralardaki mesafeleri güzel ayarlamış olursunuz. Bu şekilde bir diğer videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.